Selamlar sevgili dostlarım. Bir mini futbol videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Dostlar 219 abone olmuşuz. Abone olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan kardeşlerim de abone olursa beni mutlu etmiş olur. Normalde insanlar işte abone olun, şöyle olsun, böyle olsun falan filan demeyi istemem. Çünkü hiç ama hiç hoşuma gitmez. Ama şöyle bir durum var. 1000 aboneye ulaştığımızda abonelere özel 1000 TL'lik bir çekiliş yapacağım. Bundan dolayı abone olun diyorum. Abone olursanız da beni mutlu etmiş olursunuz. The Wolf gelmiş bu arada. 80 oldu. Yo, 72 oldu. Tamam. Güzel. Abi şu takımdan 4-3-3 ha. Harika. Ne görevlerimiz gelmiş. Şimdi aç butonu ile bir zafer paketi aç. 3 başarı al. Avrupa stadyumlarına gidelim abi. Başka nerede var ki bu Avrupa stadyumu ya? Tek buymuş. Normalde başka şeyde oynarım arkadaşlar. Ama burada görev olduğundan dolayı burada oynamak istiyorum. Raymond geldi. 11. seviye. Vay. Raymond Reis. Aa, Demir sahada oynuyor. Oha, Blanco'su 70-60 gücünde. Oy, adam çok sağlam. Demir sahada oynuyor. Tamam, hiç sorun değil. Kötü oldu benim hatam. Ama baba bir faul versem mesela orada değil mi? Hani ne kadar güzel bir yerde kaymışım, topu kesmişim. 2. Ben bir şey demiyorum. Bak, bak. Yani sanki kontrollü yapılmış gibi. Tamam mı? Kaleciden sekiyor. Rakip oyuncunun önüne düşüyor bak. Sanki kontrollü gibi bak. Kontrollü gibi ya bak. Ulan adam zaten tutulmuyor. Oğlum bu ne? 3 kişinin arasına sıyrılıp attı lan. Gel lan buraya. Oğlum yemin ederim tutamıyorum arkadaşlar. Bakın şu an size şaka yapıyormuşum gibi gelebilir ama gerçekten tutulmuyor adamlar. Aynen aynen, hı hı, aynen kanka, onu da at. Oğlum nasıl geliyor bu kadar altın paket adamın şansına ya? Adam yorulmuyor, yorulmuyor. Adam yorulmuyor. Allah'ım. Adam yorulmuyor abi. Uf.
Yani arkadaşlar bilmiyorum, görüyor musunuz? Tutamıyorum. Bilmiyorum görüyor musunuz? Adamı tutamıyorum. Lan adam 5 kere kaydı. Adamın faul yok. Evet abi, bir insanın yani turuncu kartı bu kadar güçlü olmaması lazım ya. Bu işte eşitsizlik abi. Bu başka hiçbir şey değil. Abi şut çekemiyorum ya. Kanka şöyle bir gönder. Uf, usulü ya. Uf. Oynayamıyorum. Abi oynayamıyorum. Bu nasıl Blanco, nasıl bir şeysin sen ya? Vallahi tiksindim bak şu an oyundan ya. Abi Blanco nasıl bir şey ya? Nasıl aptal bir çar ya? Uf. Farkı kapatamıyorum bir türlü. Adam o kadar güçlü ki Blanco'su. Tutulmuyor, tutulmuyor bak. Bak. Blanco'ya vermesin ya. Neyse sevgili dostlar, bugün istediğimiz gibi oyun süremedik. Adam aşırı güçlü ya. Bu nasıl bir kadro oğlum? Yürü git işine ya. Bana niye gelmiyor şu Blanco abi? Niçin bize gelmiyor? Şuna bak. Sadio'nun birinci evreninde pası kötü. Top kapması dayanıklı kötü. Şutu iyi. Mesela Sadio oynanılabilir. Mesela Ray nasılmış? Ray'de şut pas dayanıklılık iyi. Neyse arkadaşlar, olmadı ya. Şansımıza. Neyse, sağlık olsun. Kendinize iyi bakın dostlar. Hepiniz seviyorsunuz. Tekrardan bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenle kalın.